Kiralama işlemleri firma çalışma yöntemlerine göre teklif, sözleşme veya sipariş üzerinden başlatılabilmektedir. Teklif veya sözleşme üzerinden başlatılan finansal ve faaliyet kiralama işlemlerinin sipariş üzerinden de yapılabilmesi 2.83 sürümümüz ile sağlanmıştır. Kiralama kaydı tanımlamamızı yapalım. Kiralama kaydı üzerinde cari hesap bilgisi girildiğinde teklif, sözleşme, sipariş fişlerine girilen cari bilgisinin gelmesi sağlanmıştır. Cari bilgisi girilmediğinde fiş içinden seçilebilir. Kiralama kaydı F9 menüye satın alma siparişleri seçeneği eklenmiştir. Ekle işlemi ile açılan satın alma siparişine kiralama kaydında girilen cari hesap bilgisi gelir. Cari hesap bilgisi ve kiralama kaydı değiştirilemez. Kiralama kaydında cari bilgisi girilmediğinde fişlerde seçim yapılabilir, cari hesap değiştirilebilir. Fiş satırlarında kiralama kaydında girilen sabit kıymet kayıtları gelir. Satırlarda sadece indirim ve masraf girişi yapılabilir. Sabit kıymet için birim fiyat girildiğinde F9 menüde kiralama ödeme planı seçeneği listelenir. Kiralama ödeme planında başlık alanında tanımlamalar yapılarak F9 menüden taksit hareketleri oluştur veya sol alt köşede hesapla butonu ile taksit hareketleri oluşturulur. Fişimizi kayıt ettiğimizde satın alma parametrelerinde yer alan sipariş durumu seçeneğine bakılmadan düzenlenen tüm siparişler öneri olarak oluşturulur. Kiralama kaydına ait tek bir fişin durumu onaylanabilir. Siparişin onaylanması ile birlikte kiralama kaydı üzerinde taksit hareketleri oluşur. Kiralama kaydı üzerinden muhasebe kodları kontrol edilir, muhasebeleştirmesi yapılır. Kiralama, taksit hareketleri penceresi açılarak taksitlerin ödemesi yapılır.
Yapılan ödeme kayıtları incelenebilir, geri alınabilir.